on birlerde belli oldu. Evet, e, muhabirimize gidebiliyorsak muhabirimizden alalım, stat önünden alalım. Birazdan alacağız. O zaman ben bir ufaktan sayayım Beşiktaş'ın kadrosunu. Ev sahibi Beşiktaş'ın on biri de geldi. E, kalede Mert, sağ bekte Onur, sol bekte Masuaku, stoperde Uduokhai, Emirhan ikilisi artık biraz mecburi tercih oldu ama bence beklenenden iyi iş çıkarıyorlar. Yani e, Paulista'nın yokluğunda bilmiyorum siz nasıl, hani duran top zaafını biraz daha genele yayarsak.
Yani aslında Emirhan üzerinden daha çok bunu değerlendiriyorduk. Yani potansiyeli çok yüksek ama o kadar başına buyruk oynamaya alışmış ki o sürece de öyle geldiği için buralarda problem yaşar mı üzerinden değerlendirdik ama özellikle Galatasaray karşılaşması da gayet iyiydi.
Evet. Evet. Bence de iyi iş çıkarıyor. Onun dışında orta sahaya devam edelim. Ndour, Gedson, Rafa Silva üçlüsü. Rafa Silva tekrardan merkezde. O demek ki Galatasaray maçına yönelik biraz daha bir plandı. E, ileride de sağda Muçi, solda Semih ve on, e, forvette de Immobile ile sahaya çıkacak Beşiktaş. Beşiktaş'ın kadrosu bu şekilde. Hemen tabii Kasımpaşa'nın da kadrosu belli olur olmaz sizlerle paylaşacağız. Tabii hoca Semih Kılıçsoy'a e, tekrar şans vermiş on birde. Bence ya gerçekten Van Bronckhorst işte o burada bayağı övdüğümüz bir teknik adam. Belki hani Okan Buruk'tan da Mourinho'dan da daha fazla övdüğümüz bir teknik adam. Ee, onun hakkını veren bir on bir çıkarmış bence. Adaletli mesela Joao Mario'nun kulübeye geçmesi bence çok doğru. Ee, muhabirimiz hazır. Stadyuma gidelim ve e, on birleri e, muhabirimizden alalım.
Teşekkürler Ahmet Selim Kul. İyi yayınlar bir kez daha Tüpraş Stadyumu'ndan herkese. Ee, ilk on birler belli oldu. Sizin de söylediğiniz gibi Beşiktaş'ta iki sürprizin olduğunu ifade edelim. Hemen on birleri aktarıyorum. Beşiktaş'ta kalede Mert Günok. Ee, sakattı Mert Günok. Ee, bu maçta forma giymesinin zor olduğunu ifade etmiştik ama Mert Günok bu mücadeleye ilk on birde başlıyor. Aslında Galatasaray derbisi öncesindeki son antrenmanda da Mert Günok idmana çıkmıştı. Kendisini denemişti ama risk edilmemişti. E, bu mücadelede Mert Günok kalesine geri döndü. Ancak Rashica ve Paulista bu karşılaşmada yoklar. E, o bilgiyi de aktaralım. Bunun yanı sıra Svensson'un değiştiğini görüyoruz. Onur Bulut bu kez e, bu sezon ilk kez ilk on birde başlıyor. Siyah beyazlarda sağ bekte bir değişim var. Svensson on dört maçta on dört kez ilk on birde başlamıştı. Sadece hastalığı nedeniyle Kayserispor maçını kaçırmıştı e, Svensson ve bu mücadelede de e, sağ bekte Onur Bulut görev alacak. Onun dışında Uduokhai Emir, Emirhan ikilisi stoperde, e, sol bekte Masuaku, orta alanda Gedson Vendur ikilisi, on numarada Rafa Silva, kanatlarda Muçi ve Semih Kılıçsoy, ileri uçta ise e, Ciro Immobile. Beşiktaş'ın Kasımpaşa on biri.
Ee, Kasımpaşa'nın on birinde aktaralım. Kalede Yannutis, savunmada Sadık, Yasin, Wink, Rodriguez, e, Sadıku, Barak, Hajradinovic, Fall ve Benones orta alanda görev alacak isimler Kasımpaşa'da ve ileri uçta da Nuno da Costa, e, lacivert beyazların e, Tüpraş Stadyumundaki gol umudu olacak. Artık maça çok az bir süre kaldı. Taraftarlar yoğun bir şekilde, e, şekilde stada girişlerini sürdürüyorlar. Artık söz futbolcularda diyelim ve sorularınız yoksa biz de sözü stüdyoya bırakalım.
Oğuzhan Genç'e teşekkür ediyoruz. on birler belli oldu. Çok büyük sürpriz yok. Yani sürpriz var diyemeyiz e, açıkçası. E,
Onur sanki değil mi? Yani burada Onur sağ bekte, Onur'un
yani Onur'un oynaması muhtemelen artık Svensson bayağı yoruldu.
Ben bence e, yani şimdi ayıp etmek istemiyorum ama geç kalınmış bir karardır.
Çok tercih etmiyordu.
Yani burada son üç dört maç üzerinden Svensson'la ilgili Beşiktaş'ın en problemli
Hı hı.
problem yaşadığı yer. Evet.
bölgesi olmaya başlamıştı. Yani onun gerekçelerini de şöyle anlatmaya çalıştık. Yani geçen seneden hem taraftar üzerinde hem basın üzerinde son derece olumsuz görüntüsü olan bir e, oyuncuydu. Hatta niye alındığı e, tartışmaları çok yaşanıyordu geçen seneden.
Evet.
Olağanüstü bir giriş yapmıştı e, sezona. Zaten o tempoda İbrahim e, onu devam ettirmek çok güç.
Devam ettirme şansı yok değil mi hocam yani?
E, ama son üç dört maçtır Avrupa Kupası maçı da dahil o kadar ciddi sinyaller veriyordu ki yine burada e, ya işte bizi çok mutlu eden e, hemen çözümü e, yani şimdi Svensson oynasaydı kimse niye oynuyor falan demeyecekti.
Çok daha. Kimse itiraz etmez. Ha.
Ama artık o noktaya geldiğini gördü ve e, belki ki Onur mesela o bölgede ciddi e, performansı da vardı Onur'un geldiği ilk dönemde. E, çok rahat e, orayı kullanabilirdi. E, o çözümü de hemen kendi içinden halletmiş. E, Semih konusu artık herhalde burada o hatalarını, o eksikliklerini antrenman ve maç üzerinden e, giderme yolunu seçti diye düşünüyorum. Yani antrenmanda halledebildiği kadar hallediyor. Maçta da o eksikliklerini e,
Tabii kamuoyundan da çok gürültü çıkınca bu konuda.
yani e, ben ona çok fazla e, şey...
Ondan değildir ama hocam
Ya
Ya bir
etkilemiyor mudur?
etkilenmez olur musun?
de şey de yok hocam, hani şimdi elde de Semih'i dışarıda tutup atacak.
Tabii tabii.
Şimdi Joao Mario'nun durumu ortada. Ya bir türlü ondan sağlıklı bir geri bildirim alamıyor.
Evet.
Yok yani Rashica sakat.
Evet.
Şimdi başka kim olabilir üzerinden de değerlendirmede koyamıyorsun birine yani.
Düşün, evet zor, zor. Şimdi Rafa Silva da hemen e, geri adım atmış demeyelim ama oradaki e, yani kendi kararının da maçı değerlendirdikten sonra eksik olduğunu mutlaka görmüş ve e, kendi bölgesini almış ki orada mesela sürekli şimdi o bölgede gözüküyor ama çok değişken oynuyorlar orada yani.
Onu da
Yine kenara gittiği zamanlar oluyor maç esnasında. E, o sağlıklı bir değişkenlikti. Bu skorlar biraz şimdi e, hocayı bir sarmal içine soktu. Ama yine dediğim gibi yani ben Svensson hamlesini daha önce bekliyordum aslında İbrahim. Yani yine Fenerbahçe maçında, pardon Galatasaray maçında da çok güçsüz ve net gözüken bir hali vardı.
çok da.
Kasımpaşa'da Sadık herhalde. Öyle mi? Tamam.
Kasımpaşa'da size ha şöyle pası atayım. Ee, İbrahim Yavuz'u atayım hatta.
Tamam.
Hocam konuşturmuyormuşuz İbrahim Yavuz'u hiç.
Tabii <laughs> lütfen, lütfen. Ya he, doğru doğru.
Evet hocam.
Al,
Ee, şöyle Aytaç aslında Fenerbahçe maçına yedek başladı. Galatasaray maçına yanlış hatırlamıyorsam o maçta da yedek başladı.
Tabii tabii.
Alanya maçında da hani deplas on bir miydi?
Yok, Galatasaray maçında oynadı sanırım ya. Şimdi bakayım. Bir dakika ben bakayım.
Şimdi yanlış olmasın ama deplasmanlarda yedek başladığını görüyorduk.
Bakayım, siz devam edin.
Bugün on birde takımın da kaptanı çok önemli bir oyuncu. Sen Kasımpaşa'nın on birini buradan açalım.
Ha, şu kadroyu ha.
Evet. Buradan başlayalım. Hani nasıl değerlendiriyorsun Kasımpaşa'nın on birini?
Şimdi burada Aytaç yok.
Evet.
Yani bu kadroda.
Evet.
Şimdi şöyle e, yorumlayalım. Yani ben
Aytaç on birde başlamış Galatasaray maçı.
Galatasaray maçı başladı diyor.
Öyle evet başlamış. Ben evet.
Yani genel anlamda hani Aytaç'ın, Hajradinović'in olduğu organizasyonlarda biraz daha fazla topa sahip olursun. Yani e, o şekilde yorumlayabiliriz Ahmet Selim. E, işin o genelde Fenerbahçe maçında da e, ilk yarıyı hatırlayalım. E, daha çok defansif oyuncularla başladığı e, bir organizasyondan ikinci yarı daha çok topu oynayabilen, topa sahip olan e, oyuncularla e, başlaması. Burada e, tabii oyun anlamında da hocanın e, ne planladığı üzerinde de e, bize bir, bir şey gösterecek, bir e, ışık olacak diye düşünüyorum. Burada Rodriguez'in özellikle e, işin ofansif konuda tabii bilmiyoruz.
Ama burada dağıldık da bu, bu kadro evet.
Yani biraz evet şunu bir şey yapsak, güncellesek
E, Sadik, Sadiku oynuyor çünkü.
Evet.
Ve Ay, ama Aytaç yok.
Sadiku,
Evet evet bunu da
yani bir
Aytaç yok kadroda.
e,
güncellesek onu da
Ay şu an Aytaç kadroda yok.
Aytaç yok zaten on birde. Bu doğru e, on
Gökhan yok.
bu, bu kadro üzerinden değerlendirme yapıyoruz.
bir. Hı hı.
Onu söylüyorum. Yani Rodriguez'le oynanan, e, çünkü Benyones'le özellikle bir önceki karşılaşmada statta da beraber izlediğimiz için e, söylüyorum. Orada çok ciddi,
Aytaç evet evet Aytaç on birde yok e, bu karşılaşmada. Yine e, o oradan yine konuşabiliriz yani.
evet, yani bu kadro üzerinden değerlendirme yapalım. Yani söylemek istediğim şu, yani merkezde e, Sadık oynuyor ki Sadık'ın e, aslında çabuk bir stoper olduğunu ama fiziksel anlamda özellikle yüksek oyunculara karşı problem yaşadığını biliyoruz. Bir de çok fazla da pozisyon e, hatası yapıyor. Biraz işin o çabukluk kısmına da çok güvendiği için orada halledebileceğini düşünüyor. Rodriguez özellikle burada onlar için çok önemli bir oyuncu. İşin ofans e, organizasyonları. Yani şu kadroya baktığınızda aslında özellikle e, hücum hattında ya Beşiktaş çok ciddi anlamda e, probleme itecek oyunculardan kurulu bir kadro diyebiliriz. Sadiku savunmanın merkezindeki o bölgeyi çok fazla boşaltmayan bir oyuncu. Yani e, bu kadro özellikle üçüncü bölgede, yani topa sahip olduğu zaman işte bir yayın öncesi e, ilk bölümde söylediğimiz gibi, yani bu tarz takımlara karşı genel anlamda e, Kasımpaşa'nın en belirleyici özelliği rakiplerine göre Galatasaray'a da Fenerbahçe'ye de topa sahip olduğu e, durumlarda problem çıkardığı üzerinden e, değerlendirme yapabiliriz.